Kilis Polatdere Şahinbey Organize Sanayi Bölgesi'nin Gaziantep iline 20 km mesafede olması, Kilis iline 20 km mesafede olması, iki ilin de ortak OSB'sinin ve ulaşım mesafesinin uygulama açısından da çok büyük bir avantajı bulunmaktadır. 2023 yılı içerisinde fiilen altyapı çalışmasına başlamış olduk. Bu yılın sonuna kalmadan inşallah altyapı çalışmamız bitmiş olacak. Altyapıdan kastımız şu an Şubat ayından beri elektrik zaten biz dağıtımını biz yapıyoruz. Sanayicimizin ihtiyacı olan elektriğin kullanımında herhangi bir kısıtlamamız, herhangi bir sıkıntımız yoktur. Doğalgazımızı da zaten şu an şebeke çalışması yapılıyor. O da yıl sonuna kalmadan tamamlanmış olacak. Yine organize sanayi bölgemiz tarafından dağıtımı yapılacak. Bölgemizin en büyük avantajlarından bir tanesi İskenderun limanına ulaşmak için açılacak Amanos tüneliyle olan mesafemiz 87 kilometreye düşecek. Bu ihracat ve ithalatla ilgili hem zaman kısalması hem nakliye maliyetlerini çok ciddi manada etkileyecek bir avantaj sağlayacak. Segmentimizdeki diğer OSB'lere göre en yakın mesafede 87 kilometre mesafe olduğundan dolayı en avantajlı konuma gelmiş olacağız. Öbür taraftan devlet teşvikleri açısından da en üst derecede bölgemizden sanayicilerimiz teşvik edilme devlet desteğine haizdir. 6. derece kademeden devlet teşviği vardır. 8 Aralık'tan itibaren Suriye'deki değişen yönetim sonrası Suriye'nin temel ihtiyaçlarının karşılanmasında da bölgemizde çok ciddi bir potansiyel bulunmaktadır. Yine segment olaraktan Suriye Öncüpınar kapısına en yakın OSB 30 kilometre mesafede olmamız da buradaki sanayicinin yatırımına bir avantaj sağlamış olacaktır.
İşin başından beri Yeşil OSB vizyonuyla hareket etmekteyiz. Bölgemizin ihtiyacı olan Yeşil OSB için her türlü kriter şu an uygulanmaktadır. Çatılarımızın güneş enerjisi panellerine uygunluğu, yağmur sularında depolarla toplanması, sağlık koruma bantımızın ağaçlandırılması, yapılacak arıtma tesisimizin ileri düzeyde arıtılmış suyun tekrar kullanıma verilmesi hedeflerimiz arasında. Buna göre de zaten kendi yatırımlarımızı ve ruhsatlandırmamızı ona göre yapıyoruz. Gelecekteki hedefimiz de buradaki 30 bin istihdamla Türkiye'nin çok büyük bir avantajla burada istihdamına ve üretimine katkıda bulunma projeksiyonumuz var. Birinci etapta şu an 1303 hektar 13 bin dönüm üzerinde Türkiye'nin en büyük imara açılan OSB ünvanındayız. Gelecekteki açılacak etaplarla beraber 50 bin dönüme, 50 milyon metrekare ulaşıp istihdam sayısının da 200 bin istihdama hedef kurgulanması var.